Adam benim solumda, adam benim solum. üç x dürbünü kullansan. Ula. Adamı gördüm. Hey, hey. Çok iyi. Harika. Çok güzel. Bana şimdi bir çanta lazım ha. Ha bu oyun birinci olabilir. Nasıl ama bu etkinliği beğendiniz mi? Ben on numara acayip de şerefli. Hem benim daha iyi tryhard oynamamı sağlıyor. Hem de daha eğlenceli geçmiyor mu yani? Biri sadece geliyor buraya. Gel bakalım kanka, çat sen de. Tamam mermi lazım. Bana mermi lazım. Acaba adamın lootunu almaya gideyim mi? Adamın biri sağda. Ben alanın içindeyim. Arabaya binmeye gerek yok. Ya bak şimdi bu adamı küfür etmeyeceğine ne yapsam? Bana söylesene bir. Bağırma lan. Bir de öldürmeyeceğimi düşünüyor ya. O daha komik. Başıma bela oldunuz lan. Oğlum ha burada bir yerde bir tane kalaşnikov mermisi olacak. Ha tamam buydu işte. Ama benim için yeterli mi şu an? Şimdi adamın lootunu almaya gitsem belki içine kalaşnikov mermisi çıkar. Bir de bana bir tane uzak dürbün artı e, altı x lazım. Aslında üç x de olur ama altı x olsa daha iyi olur. Yala. Abi. İşte bu. İşte bu. Bu bu. Ha bu da var. Abi ben Allah'ın bildiğin sevdiği kuluyum, daha haberim yok. Hayır zaten buldum mu zaman oğlum, baksana şuna. Daha ne bulmam gerekiyor ki kanka abi söyle. Daha bulmam gereken bir şey varsa söyle bak. Şimdi bana bir S K S lazım. Şimdi S K S. Tek istediğim S K S.
T T bana hiç inanmadı.
Lan siktir git.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Ben sikerim şimdi kalbinde seni. Alana yolculuk mu yapalım yoksa kalalım burada? Adamın biri solda. Adamın biri solda. Aa, aslında adam kovalayabilirim ha. Dur lan adam kovalayacağım ama bu.
Bu siminmiş oğlum. Adam diyor ki adamı gördüm. Adamı öldürdüler. Smoke geldi buraya. Ha burada biri mi? Ne önemli?
İslam Bey. İslam abi.
Efe. Ha.
Ben bir ben bir zombiyim. İslam abi. Varda Tony, Tabakir Tony.
Vatan gordu taban gordu hele arayımı siktir git dedi amına koyayım.
<laughs> İslam abi. <laughs>
Oyun çok slow motion. Adamı gördüm. Bak. Bana de ki git o adamı siktir sikeyim. Siktir sikeyim. Sikiyorum. Geliyorum kanks. Ana söz lazım buraya koş. Ne olursun bir daha. Adama burada. Adam diyor şikayetin diğer tarafını. Çok riskli farkında. Sol taraftan buraya yok. Adamın bu tarafa doğru gelmesi lazım ki adam niye gitti o tarafa doğru? Ya adam alırım oğlum. Özlem yeri ben gitmem oğlum, emin olabilirsiniz. Ayakkabıyı çıkarsa ben özlem yere gitmem oğlum, manyak mısınız? Ha, adama burada gördüm onu. <laughs> Ha. Oğlum bu çok iyi ya. Gerçekten adam da gerçekten yok. Kimse oynamayı bilmiyor. P U B G'nin başlangıç dönemi gibi oğlum şu an oyun. Gerçekten oyunun başlangıç dönemi gibi. P U B G başladığı zaman hiç böyleydi ha. Dur bakayım belki daha farklı bir adam daha mı? Ama şu an görünürde hiçbir şey yok. Ama adam lootunu alsa. Bu ne oğlum? Bu adam lootunu hiçbir şey yok ki. Ne oğlum? Adam var. Ha burada bir de adam var.
Ne mi? Ben kafayı yedim ya. Şuna kafama, beynime kan mı fışkırttı şınav çekirken, ne oldu anlamadım. Man.
Russian Village Boys.
Oğlum oyunda hala yetmiş iki kişi var. Oğlum bu ne? Oğlum oyunda yetmiş iki kişi var. yetmiş iki kişi.
Destroy your fucking home. Nobody can stop me. Are you ready? Раз, два, три. Russian gang, here we go. Every weekend make a bomb. Our bass inside your soul.
Okay.
And your mind get blown. Village Boys и диджей Блядман разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать. Скажем вместе, сука, блять.
Vay domates abi. sekiz tane delik abonelik vermişsiniz. Çok sağ ol. Ben yeni gördüm onu ya. Domates abi kesene verecek. Ben şimdi abonelikleri okuyacağım. Dur abi. Abi şimdi ben oyunu kaybedersem yirmi beş tane şınav çekeceğim için bu oyun çok tryhard oynamam lazım, anladın mı? Şu an biz bir challenge içindeyiz. Ya ya öl, şınav çek ya da win al, şınavı çekme. Sistemimiz bu.
Сука, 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 блять. Блять.
Maalesef sana. Oğlum oyunda adam yok. Ama bu yetmiş iki kişi nerede o zaman? Yok oğlum oyunda adam yok. Aa tabii gördüm. Amına koyayım motosikletmiş o. Let's go. Evet mesela oyunu kazandığım zaman yirmi beş şınavı siliyorum. Ama kaybedersem yirmi şınavı sike sike çekeceğim. Toplamda on yedi kişi bana şınav isteğinde bulunmuş. Yani elli bin puan azalmış. elli bin puan artı on yedi dediğin zaman kaç puan alıyor? elli bin. elli bin çarpı on yedi. yedi kere elli ederse kaç eder? <laughs> Evet. sekiz yüz elli bin eder. Çok doğru kardeşim. Çok doğru. Hem işte çetin zeki olmasını gerçekten çok seviyorum. Zeki insanlar kaynıyor. Ama bir de adam bulabilsem daha güzel olacak. Dur. Taktiği değiştiriyorum. Motosiklette botlar avlayacağız, tamam mı? Biz şu an bot avcısıyız. Benim müziği oğlum. Ay amına matap yaptın. Bir saniye.
Навсегда.
Başla. Oğlum ya A F K'lar ya da bilmem oyunda bir anomallik var. İyice adam nasıl öldürür göstereyim size bak. Şimdi o dört tanesi bana sıktı ya, bak ne yapacağım hani şimdi. O adam sike sike şu sağımdaki yan yoldan sike sike geçmek zorunda. O adamın bu arada bot olma ihtimali sıfır. Şimdi araba var mı sağ solda gördüğünüz? Şu an herhangi bir araba yok. O adam sike sike yayan gezecek buraya. Adama bu dairenin içine. Adam çötürüyor. Ha bu tarafta araba yok. Sağ taraftan adam bot değil, adam bot değil. Bot öyle sprey atmıyorum, öyle bir şey mi olur? Bir araba burada var. Adam sike sike gezecek buraya. Adama bu dairenin içinde. Ne önemi? Adam şimdi çıkması lazım. Ha bu yoldayken vurdu zamanı. Acaba şey mi yaptı? Yolun en gerisine gidip araba alıp öyle mi gelecek buraya? Normalde gene de bu şehrin içinde araba oluyor. Adam hala dairenin içinde. Acaba raşladı mı falan mı düşündü? İmkanı yok oğlum, motosiklete bastım gittim. Sağ soldan çıkan yok. Araba da yok. Yolda koşan yok. Adam hala dairenin içinde. O zaman bu adam bot. Ya da adam benim beklediğimin farkına varıp dairenin içine mi bekliyor? Bu da değişik bir strateji olabilir. Bu da strateji olabilir. Bu da belki adam sıkışmak istemiyor. Ya adam çıkmadı dışarıya. Sol taraftan buraya gelen yok. Baksana. Aa. İnatçı keçi. Ankara keçisi. Bu arada e, eskiden mesela Ankara'da keçiler yaşarmış, yaşarmış. Ve keçiler e, nüfus azaldığı için ve keçilerin hepsi komple öldüğü için Ankara keçisini sadece eskiler bilir. Haksız mıyım Ankaralı kardeşlerim? Kimse keçinin popüler olduğunu bilmez Ankara'da. Adam sağda hani nerede?
Yok oğlum adam yok. Yanıma gelen de yok. Ciddiyim ha. Önceden Ankara'da çok fazla keçi varmış. Bunlar hepsini yemiş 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 yemiş. Bunları damızlık yapmamışlar, sonra keçiler bitmiş. Kanka adam hala dairenin içinde. <laughs> Yemin ederim komedi adam ya. Yok kanka sağda mağdan değil. Sağda olsa gördüm onu. Hani nerede oğlum adam? Daireden çıkan yok. Yok oğlum böyle bir şey yok ya. Adama vurmadım ki ben. Acaba kuyut mu attı? Yok oğlum adam gitmedi ya. Adam gerici. Tam can iddia ediyorum. Adam dairenin içinde. Gel amına koyayım gel. Hadi iki yüz lirasını amına koyayım gel. Adam bu dairenin içine. Hello? Sen yapsan lütü de sikim var tamam mı? Burada bir sürü mekkiç var amına. Adam bildiğin israfçı. Oğlum burada ne mekkiç var? Oğlum bu adamın o zaman lootu çok iyi. Adam dairede ya. Anam bana nereden ateş etti? Üst kattan ateş etti buraya. Lan bot değil adam ya. Onun bot öyle sprey mi atar benim araba? Hay ananı sikeyim. <laughs> Bot ölüyordum hatta. Hatta bot ölüyordum bota. Adalete sorumlu adam var. Sorumlu adam var. Bu adam kesinlikle profesyonel. Ga ga ga. Ga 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 ga. Ga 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 ga. Oğlum sekiz x'i kullanabileceğim bir şey yok ki. Ya bu dönüttür açayım dur. Tamam lan tamam iki yüz lira mı olursa vereceğim. Ay başı gelsin ayın on beş olsun tamam vereceğim. Tamam sözüm söz. Adamı biri solda. Adamı gördüm. İperin ama bot. Ne yapıyorsun lan piç?
Gördün mü? Tamamen profesyonelce. Adım İskala. Ne botu ne botu. Bu botla alakası yok. Adam otomatik hile açmış şu an. Bot değil. O adam bot olamaz.
İslam abine Baysun ayrıyetten subluk oldu M G üç bin yüz yirmi altı benim isim, ayrıca YouTube Mehmet Ege altı bin dört yüz on üç takip etmeyi unutmayın. D.
Aa, şu an aldığın celdim bakalım hadi. Ha bu taraf temiz. Alan çötüsü de motosikletle mi gideyim yoksa yayan mı? Benzer motosiklet. Tamamen Corsair kulaklıkları farkında. Evet, size Corsair kulaklarını alarak ebesin amındaki adamı duyabilirsiniz. Kalk kalk kalk. Haydi. Beyler direkt kafa atıyorum ya marro. Amına koyayım nereye vurdum? Direkt ha buraya. Fazla acıttım. Hello? Hello guys? Pua! Sikerler. Pua! Bu burada nasıl adam yok? Aslan! Hoş geldin baby Tom, hoş geldin, welcome. Alt taraftan biri bana demin ateş etti, onu gördüm. Ama beni çesen mesen yok. Ha bu taraftan da buraya gelen yok. Adamın biri solumda, elinde M yirmi dört var. Ha bu e, konteyner dediğim hangarısı boş. Oğlum görüş açım çok tana buradan ha. Adam göremeyebilirim ama soldan biri bana ateş etti kesin. Ama adam gelmedi buraya. Lan oğlum bak aynı on beşi gelsin zaten çekiliş yapsam oğlum. Bana bana iki yüz liranın lafını dedirtmem yani, öyle bir şey dedirtmem. Ben çünkü iki yüz liraya kadar düşmedim. Benim limitim beş yüz lira. beş yüz liradan sonra çirkefleşebilirim ama iki yüz lira minimum. Hap taraftan buraya gelen yok. Tribünde çesen yok.
Bayırdan aşağı inen yok. Biz ne dedim de vermedim oğlum size, ben anlamadım ki. Hani vermesem tamam. Veriyorum azı verme ver, yani verdiğim halde bana verme dediğinizde çit olduğum şey yok. Sağ üstte inen yok. Adamın biri solda. Ha bu kayanın kenarında galiba adama. Ha dur. Adam geldi. Adama bu dairenin. Şimdi. Adam geldi mi buraya? Adama burada. Adama burada. Amına koyayım burada kapı varmış. Ben bunu yeni gördüm. Aa! Aa! Vurmuş olamaz. Ya kanka her şeyde bot demeyin ya. Bot değildi adam. Adam kesinlikle bot olamaz. Adam görmedim loot'u. Adamın loot'u full artı full. Adamın biri ha burada. Kafayı gösteren yok. Ha bu tarafta hangarın içine de giren yok. Oğlum şu an birinci olursam gerçekten mutlu olacağım. Bir de şey şanko haritasına birinci oldum ya. Bir de oranın etkisi var. Kaç tane çirim var? on bir ki gayet güzel. Ya şu sondaki adamı göremiyorum ya. Bir de keşke onu görebilsem. Bak sağ taraftan açıktan buraya doğru koşan yok. Acaba adam benim yanıma mı geldi? Aynen sabahtan beri sıkmaya çalışıyor. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Şimdi adam yararaydı bu arada, bir haberini vereyim. Hadi buna da bot desene. Hadi. Hadi bak adam nasıl dojluyor bak. Bak adamı çekiyorum şu ana. yedi bir yedi iki. Hadi bot de buna hadi. Lan Allah belanı versin, anan öleceksin. Anan öleceksin, ne yapıyorsun sen? Koş. Allah belanı versin, ananı sikeyim, o ne ayımdır ya Rabbim. Opa. Piçeme az daha kilimi çalıyordum. Adamın biri sağımdan geliyor buraya. Adamın biri burada. Smoke attı, adam smoke attı. Ne oynamayı? Adam biri burada. Biri smoke attı, biri de solumda. Ha burada bir de adam var. O diyor hangarın içi nasıl boş onu anlamadım. Bak yine smoke attı, gördün mü? Adam sürekli smoke atıyor. Görüş açım sıfır oraya. O zaman soldan baksam görebilir miyim oraya? Dur. Hangarın adam hangarın duvarının arkasında, bu hangarın diğer arkasını.
Bana mermi atan yok. Ne önemi? Adamın biri solda el bombasıyla oturttu sözü. Ya şu camı kırıp adamın vurasım var. Ama buradan beni adam vurmayacağı kesin mi? Sanki ha buradan geçerken birini gördüm ha. Ne önemi? Anlamda enerji keyfisi yapsam geriye kaldı sadece üç kişi. Profesyonel hariç. Aa, adam önüme smoke atmış. Adam önüme smoke atmış. Sol taraftan canı yok. Adam bir tane daha smoke atmış. Adam sürekli smoke atıyor. Hala hangarın içi bomboş. Kafayı gösteren yok. Duvarın çevresinden bakan yok. Ama kıyıdan köşeden gelen yok. Smoke'nin içi bomboş. Adam fake smoke atıyor. Bunlar gerçek smoke idi. Bunlar fake smoke. Ne önemi? Ne önemi? Adamın biri solumda. Adam siki siki çıkacak. Camı kırarsan beni bulur. Bende smoke var mı? İki tane smoke var. Adam o zaman şey yaptı. Ha bunun altının geçip hangarın arkasına geçti o sucuk. Tahminim üzere bir şey yaptı. Ya da adam solumda. Ama ses yok. Ya ikinci olmam ama boyun bende. Adam mama bomba atıyor amına koyayım, anlamadım. Alt taraftan buraya gelen yok. Ha bu adam mı? Taş. Adamı gördüm. Çok güzel. Adam gitsin kolosan etsin oraya, anladın mı? Bu da stratejimin bir parçası. Bu adamın yeri belli. Adam biri burada.
Hey Rammus, kendini cıldırırsan sana beş T L daha atacağım, hadi bakalım.
Adam burada. Adamda M K var. Adam sike sike çıkacak oradan. Adam sike sike çıkacak oradan. Ferina! Ulan smoke attım oraya. Önemim. Ha! Beni görme, tamam mı?
Beni görme. Adam solumdaki duvarda. Adam solumdaki duvarda. Adam var burada, adam var burada. Biri de tam önümde. La oğlum kolsuzumun farkındayım. Bir sus. Sessizlik. Bak İslam. Enerji bas. Bu smoke'u duvardan geçiyor mu smoke'u? Smoke'u duvardan geçiyor mu? Adama burada. Adamı göremedim. Woohoo! Easy bitch! You motherfucker! Ah! Yeah, it's summertime! You that is number one. Mine not going. Yes! Şırav yok, şırav yok. Yes! <laughs> On numaraydı lan.